Esas mağdur biz oluyoruz senin yüzünden.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar. Tek kelime etmiyorum başka.
Teşekkür ederim.
Puanımla görüşürüz.
Evet. İki Emel'ciğim.
Teşekkürler.
Üç.
Üç.
Teşekkürler.
Ve Betül geliyor. <coughs> Nasılsın? Nereye gidiyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim.
Seni istemeye mi geliyorlar?
Yok. Şeye gidiyorum ben. <clears throat> Lansmana gidiyorum. Bir ruj markası çıkarmışım. Onun tanıtımını yapacağım. İnsanlar var. Konuşma yapıyorum.
Nasıl bir konuşma yapıyorsun? Yap bakayım bu konuşmanı. Hadi.
Rujum.
Rujun, peki ne renk rujun? Rujum, canım.
<laughs>
Rujum. Ne renk rujlar tasarladın mesela? Özellikle en sevdiğin, kadın en güzel gösteren.
Pembe, şeftali zaten bu sene. Hayır, şeftali tonu her sene, toprak tonları, şeftali tonları her sene yaz aylarında. Kemal Bey <laughs> ben bunları nasıl konuşuyorum
<laughs> Kemal dur anlatsın ya, çok hoşuma gitti. Evet hayatım. Mesela bir davete gideceğim, makyaj yapasım yok.
Ama her tonlar.
Nasıl dikkat çekici olabilirim?
Siz zaten
Bordo ruj. Bordo ruj.
Canım sana ruja gerek yok
gözlerinizden çekersiniz.
Yok yok, vardır bir bildiğin.
dikkat çekmen için.
Ne renk ruj tercih etmeliyim?
Bordo, bordo.
Yani ruj olarak ben aslında çok koyu rujlar kendimde kullanmıyorum. Ama ağır bir davete gittiğimde koyu rujlar kullanıyorum.
Evet.
Gözümü daha hafif tutuyorum. Gözümü ağır yapıyorsam dudağı. Bunu zaten pasifik bir şey.
Bravo.
Bunu
Bak
Evet, aynen.
bilmeyen kalmamış.
bak Kemal
Bilmeyen yok.
<laughs>
makyaj dersleri de nasıl?
Bu e, e, makyaj dersi yüz bir oluyor.
Aferin.
Yani başlangıç sınıfı.
Şimdi ben de rujumu tanıtırken
Fakat e, gözünü de koyu yapıp dudağını da koyu yapabileceğin zamanlar olur.
var.
Bu illaki göze bir şey sürülünce dudak
Gece.
Tabii.
koyu, dudak açık olunca göz koyu olacak diye bir kanun yok.
Yok.
Ama temel tekniklerde ilk yüz birde, makyaj yüz birde
Temel bu ama tabii ki.
yüz bir işte o yüzden dedim.
olabilecek bir şey.
Mesela saçı yapıştırırsınız böyle ıslak bir saç, koyu yüz, koyu dudaklar.
Ben yaparım. Mesela şimdiye kadar Gülşah Hanım'ın gözlerine hiç makyaj yapmayıp bordo ruj sürdüğünü gördün mü?
Dantelli böyle. Farklı bir tarzı olabilir.
Olmaz.
Ondan sonra ben de tanıtırken diyeceğim ki sevgili misafirlerim, dudağınız benim gibi olmasını istiyorsanız.
Gülşah genellemeyelim. Gülşah şahsına münhasır özel. Gülşah bir yere alıp koyacaksın, o ayrı bir şey.
Tabii mesela Gülşah Hanım'ın giydiğini biz giysek olmaz.
Olmaz zaten. Olmasın da zaten.
Zaten bana imkansız. <laughs>
Peki hayatım.
Bir düşünsene Betül.
Derken inşallah yani böyle mesela Kemal, Kemal Doğulu, Ke,
Söyle.
Kemal Doğulu. Evet.
Söyle söyle.
mesela Kemal Doğulu rujları gibi hani böyle bir gün çıkarırsa Kemal Bey.
Ben yıllar önce bir çıkartmak istedim. Sonra vazgeçtim. Sonra hep herkes çıkarttı. Soğudum. Başka bir şey çıkartıyorum
Evet, herkes
Herkes çıkarttı bir
şimdi.
çıkarınca öyle biz zaten el
şey, Kemal çıkartmaz zaten.
Başka şeyler çıkartıyorum.
attığımız şey kuruyor.
Betül'ün de markası zaten Betül Böçkün B B.
Betül'cüm.
B B. B B
Betül'cüm.
B B krem gibisin ayol.
rujları.
B B.
Betül Böçkün.
Demişsin ki ben evlenip çocuğumu doğurmak istiyorum ve arkadaş gibi oyuncu olmayacağım.
Şimdi o kendisi bana dedi ki sen dedi işte oyunculuk yapmaya çalışan ama oyuncu olamayan falan e, gibi
Emel için. Hı.
Ben öyle bir şey demedim.
şeyler söyledi. Tam hatırlamıyorum.
Dedin.
Dedin.
Öyle şeyler gibi şey.
Sen oyuncu değil taklitçisin dedim.
Benim de amacım oyuncu olmak değil ki dedim. Benim dedim burada şu an eğlenmek için eğleniyorum, kafa dağıtıyorum. Benim hayalim evlenip çoluk çocuğum evde öyle bir hayalim var yani şu an buradayım.
Hadi git o zaman evlen otur evinde.
E iyi olunca gideceğim zaten. <laughs>
İsteseler geleceğiz.
Allah'ım lütfen bırak bir artık şunu al başımızdan.
Bu arada iyi gelişmeler var.
Hmm.
Anlat.
Dün canım kayınvalidem.
Canı kayınvaliden oldu mu?
Aa işte. Geliyor. Allah!
Bize bunlarla gel.
Şu anda o benim de canım, canım kayınvalidem.
<laughs>
Evet. Bana
Evet.
Canım kayınvalidem çiğ köfte yapmış.
bunlarla gel. Sa- sesiniz çıkmasın.
Allah Allah.
Baklava, börek, kek. Biz de dün sabah Murat'la bir ufak tartıştık.
Yine.
Ge- geç onu, kayınvalideye gel.
Telefonlarına cevap vermedim.
Murat nasıl olsa cepte.
Murat da onu böyle bir...
İki kelime yerli. Evet, ikincisine geç, onu anlar.
Murat da bir tabağa böyle serpme yapmış, üstünü kapatmış.
Aa, geç.
Ta o kadar yoldan gelmiş ve annem yaptı dedi. Tabii annesinin haberi yok. Gizli çıkartmış onu.
Peki bundan annenin haberi var mı diye. <laughs>
Zorla korkarak çıkarmış.
Ama önemli bir gelişme. Annesi büyük ihtimal beni izliyor ama bilip bilmemez gibi yapıyor. Çünkü odaya girdiğinde evet demiş ki biz sadece seni uyardık.
Anne seni beğendi mi acaba burada?
Sakın demiş bizi sorun gibi gösterme kimseye.
Oo, yumuşamış o zaman.
Ondan sonra biz sadece seni uyardık. Biz senin arkanda dururuz ama gerisine karışmayız. Bu da bir ilerleme.
Oo, bu iş tamam.
Vay, bu çok iyi bir ilerleme bu. Bak burada sempatik tavırlarını kayınvaliden gördü.
Ya ben alkışlıyorum.
Evet canım kayınvalidem beni tanı.
Ekranın yarar. Programı sana ne faydası var be Betül?
Tabii benim amacım zaten oydu, <laughs> programa çıkayım da kayınvalidem beni
Bugün hanım hanımcık.
Kayınvalideye kendini sevdiğiyle
böyle tanısın.
Sevgili Betül'ün kayınvalidesi lütfen.
aslında moda falan umurunda değilmiş değil mi?
Bakın bugün hanım hanımcık.
Hiç ilgim yok modayla <laughs> normal.
Ya sana bir şey söyleyeceğim. İlgim yok diyorsun da bugün de yani kızlar arasında en stil sahibi olanlardan birisin benim gözümde. Kemal ve Gülşah ne diyecek bilmiyorum. Bir kere Kemal'e sordum. Dedim ki ne yapmış bu kız? Çizme mi, ayakkabı mı, muz çorap mı?
Şimdi ben bunun geçmişini anlatayım mı size?
Bir bakacağım. Evet, anlat.
Şimdi ben bunu ilk bir çorapla giydim. Benim burada yuvarlak çok hafif çıkan etlerim var. Şu diz bölgesinde.
Hafif değil mi?
Dedim ki bu elbiseyi ben böyle giyersem elbisenin güzelliğini karartırım. O etlerle gibi düşündüm. Ne giysem içine bir kere Özde yapmıştı. Sonra ben bir kere de böyle gördüm. Sonra bir yakaladım Gülşah Hanım'ı merdiven arasında. Gülşah Hanım dedim ben böyle bir şey düşünüyorum. Yapsam dedim tuhaf mı olur? Hiç kimse burada yapmadı çünkü. Asla konuşmam <laughs> dedim.
Konuşmadın mı?
Hayır.
Dön bakayım yandan.
Halbuki içim içimi yiyor. Evet yap diye. Çünkü yıllarca biz kendi mesleğimizin içinde hani çok yapmışızdır bunu.
Ondan sonra sonra
Kliplerde.
Tabii ben on beş yıl önce defalarca Hande'ye yapmıştım Yener'e.
Hande'ye yaptım diyor Kemal.
sonra dedim ki bu bir risk. Puan, düşük puan da alsam en azından yapmış olurum dedim.
Ben bayıldım. Bayıldım. Bunu düşünmene de bayıldım.
Ve ilk defa bacakları ince duruyor.
Fıstık gibi duruyor. Ne yaptığını bir göster.
Evet.
Söyle bize.
Şimdi iki tane külotlu çorap var. İki inceydi ikisi de. İkisini üst üste giydim. Alttan da silikon tabancayla yapıştırdım. Burayı da deldim açtım. Öyle oldu.
Ayakkabının üstüne iki kat çorap giydin. Ve sonra topuna delik açtın, yapıştırdın.
Evet. Evet.
Ya, yapılan normalde yaptığımız şey de oydu zaten
Yani
Evet.
geçmiş.
çorap ayakkabı yaptı.
Bunu yaptım yani. Evet.
Değil mi? Çorap çizmeye geçtik. Bu bayağı bildiğin kilotlu çorap ayakkabı oldu.
Ee, kilotlu çorap ayakkabı.
<laughs> Kilotlu çorap ayakkabı.
Evet.
Çok güzelsin. Saçın falan da çok güzel. Gayet hoşsun. Bayıldım ben sana bugün.
Kemerim olmalı mıydı, olmamalı mıydı bilmiyorum.
Ya kemer beni hiç rahatsız etmiyor. Çünkü ince zarif bir kemer e, e, seçmişsin.
Kalındı kendi kemeri.
Ben böyle daha çok beğendim. Çünkü elbisende zaten orada zebra deseni var, iddialı, yeşili patlatmışsın, zebrayı patlatmışsın. Kemerin dikkat çekmemesi beni daha mutlu etti açıkçası. Takın da çok zarif. Hoşsun. Ama tabii ki Kemal ve Gülşah ne söyleyecek onu bilemem.
Teşekkür ederim.
Ben kapıdan çıkar çıkmaz çok beğendim zaten. Zebra ile yeşil güzel, sarı da olabilirdi bu tarafın. O da çok şık olurdu. Simsiyah olsa bile olurdu. Ama bir renk patlatmışsın. Bu kimono yaka zaten çok sevdiğim bir yakadır. O ince kemer bozmuyor. Belki beyaz olsa da olurdu ama siyah da bozmuyor. Ee, fikir zaten sevdiğim bir fikirdir, uyguladığım. Çantan daha belki düz olurdu. Ama beni şu an tepeden tırnağa bozan hiçbir şey yok. Çok e, elegan görünüyorsun. Çok şık.
Bayağı iyisin.
Şimdi
Gülşah şimdi. <laughs> Bak fake atacaksan baştan söyle.
yok, fake atmayacağım.
Heh.
Çok beğendim elbiseni. Modelini çok beğendim. Ama bu benim sevmediğim bir zebra. Zebra böyle küçük desenli olduğu zaman, böyle yol yol gittiği zaman bana e, kumaşın kalitesi düşük gibi geliyor. Elbise yıkılıyor yani. İnanılmaz güzel. Ama mesela ben olsam, ben, pardon ben olsam değil, ben bu elbiseyi dikiyor olsaydım, bir kere elbise sana cuk.
Siz Gülşah Saraçoğlu'sunuz.
Siz de çok güzel parçalar giyiyorsunuz ama.
Beyaz sayfanız var değil mi?
<laughs> Şimdi o beyaz sayfalardan dolayı beni şimdi biliyorsun abartıyor o şimdi. Şimdi ona sorsam milattan önce ilk mo- şey yapıyor yani milattan önce modayı ben yarattım falan yani bir de hani öyle.
Küçük kızın daha
Tabii.
O şu anda öyle.
yaşı.
Ama ben Gülşah'ın buradan önce de
Meteor dünyaya daha
Daha yoktu ama
çok aşırı beğenirdim.
çarpmamıştı.
moda vardı yani.
Gülşah o zaman dinozorlara taşlı tuşlu pullu payetli elbiseler yapıyordu.
Tabii.
Tabii.
Yapabilir. File
Tabii.
<laughs> Yapar.
çorap giydirebilir mesela dinozoru.
Tabii.
Beklerim.
Bak file çorap file çorap dedik dedik. Herkes bana sosyal medyadan yolluyor.
<laughs> Bebeklere yapmışlar.
Bebeklere yolluyorlar. Artık geçen öldüm gülmekten bir baktım.
Evet. Köpeğe hayvana giydirmişler.
İki gün önce kız köpeğine giydirmiş file çorabı bana yolluyor.
<laughs>
Sosyal medyada inanılmaz eğlendim. Çok güldük ona.
Vallahi ben de sevdim sayende.
Evet, ben bundan sonra komple file giyeceğim. Evet şimdi mesela bu elbise nasıl olsun biliyor musun? Çok güzel bir yeşil üstündeki. Bu zebra evet doğru ama daha büyük boyutlarda bir zebra olurdu.
Gerçek zebra diyorsun.
Evet, daha büyük boyutlarda bir zebra olurdu.
Desen olarak.
Ve bu yaka ve bu manşetlerde çok tatlı bir mor geçerdi. O zaman da tadından yenmezdi.
Üçüncü bir renk.
Ve muhteşem olurdu.
Dördüncü bir renk.
Belindeki kemeriniz bak o kadar iyi duruyorsun ki. Elbisenin deseniyle falan alakalı asla puan falan kırmayacağım. Cuk yani. Bayıldım sana. Bayıldım. Ama bana çok karışık geldi. Yani o şahane yeşile daha büyük desenli bir siyah beyaz isterdim. Araya da bir tane mor patlatırdım. Yani tam aksi de acayip böyle küpeler müpeler.
Firmaya söyleyelim diksin hayata. Yıldızlı beş. Fıstık gibisin.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah. Çeviriyorum.
Beş oldu beş.
Beş oğlu beş dedik biz ikimiz efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, Betül'ü uğurluyoruz. Nadire'yi podyuma davet ediyoruz.
Nadiren benim be.